Selamlar herkese. Bugün ayın sonunda çıkacak olan Star Wars Outlaws'dan biraz konuşalım istiyorum. Çünkü Ubisoft birkaç gün önce belli içerik üreticilerini dünya genelinde çağırmış ve oyunun belli bir saatinden başlayarak bir demo halinde oynatmış ve görüşlerini kendi kanallarına ya da paylaştıkları yerde, sayfadır, gazetedir, herhangi bir şekilde bir şeydir, orada paylaşmalarını ve eleştirmelerini istemiş oyundan. Ben de tabii ki davetli değildim buna ama gördüklerimi size yorumlayacağım. Nasıl başlasam bilemiyorum. Outlaws'a biraz e, ilgi sahibi olan ve evreni çok fazla seven birisi olarak hayal kırıklığına uğradığımı söylemem gerekiyor. Ama en başta oyunun fikrinde biraz sıkıntı olduğunu ben düşünüyorum. Direkt olarak en baştaki eleştirimi ve aslında ana kaynağına bunu vermiş olayım. Beni aslında Star Wars evreni içerisinde Jedi olmayan bir oyun hiçbir şekilde ilgimi çekmiyor benim ve bunun da aslında şüpheyle karşılanabilecek bir şekilde bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü asıl olarak Star Wars evreninin bu güçle alakalı, işte Jedi'lerle alakalı, Sith'lerle alakalı, işte gri Jedi'lerle alakalı içeriklerin insanların genelinde ilgisini çektiğini düşünüyorum ama bu konuda Ubisoft bir hareket edip karakterimizi herhangi bir şekilde force sensitive yapmamış ve normal bir karakter yapmış. O evren içerisinde N P C gibi bir karakteriz aslında. Tek özelliğimiz oyun içerisinde kendimize özel seslerimizin olması ve yönlendirebiliyor oluşumuzu karakterimizi. Üstünü falan filan da değiştirebiliyoruz ama tabii ki de bu farklı bir şey. Yani oyunu ilk gördüğüm zaman aklıma direkt olarak ne geldi biliyor musunuz? Geçen sene çıkan ve aslında çok fazla umut beslenen bir oyun. Geçen senenin bir Eylül'üne çıkmıştı. Evet, aklınıza şu an bu oyun gelmişti tabii ki de. Ve diğer olarak ise Avatar Frontiers of Pandora. Yani Ubisoft şöyle bir mekanik yapmış bu arada bu oyun içerisinde, yani Star Wars Outlaws içerisinde kendi yaptıkları iyi olan şeyleri ya da iyi oldukları iddia ettikleri şeyleri, gizliliktir, işte karakterleri arkadan dinlemektir, işte açık dünyadır, karakterlerin dış görünüştür derken bunlar üzerine odaklanmış ve baktığımız zaman aslında oyunun dünyası ne kadar iyi olmuş olsa da ve bunlar üzerinden tamamen kurulmuş olsa da belli yerlerde çok boş kalıyor. Yani bu çok eksik bir şey aslında ve dediğim gibi yani kim Jedi olmayan ya da Sith olmayan ya da güce karşı bir hassasiyeti olmayan bir karakteri oynamak ister onu bilemiyorum ama aranızda illaki bu tip bir karakteri oynamak isteyenler vardır. Şimdi o tip bir açıdan da inceleyeceğim. Onun için şu an dikkatli bir şekilde dinlemeyi unutmayın. Benim gördüğüm kadarıyla bu arada bütün Ubisoft oyunlarının birleşimi Star Wars Outlaws olmuş. Gizlilik mekanikleri olsun, işte karakter geliştirme olsun, kendi yanımıza dolaşan hayvanımızın mekanikleri olsun, işte kart oyunları olsun. Bakın kart oyunu bile Valhalla'daki Orlog'a benziyor. Bu iyi bir şey değil aslında Ubisoft için. Çünkü tekrar eden şeyleri gösteriyor bize. Yani oyunun dünyasını canlı yapmaya çalışmışlar. Canlı olmuş belli yerde ama boş olmuş. Bu hoş bir detay olmamış aslında. O kadar fazla dünya var ve dünyalara gidebileceğimiz söyleniyor burada. dört beş tane. Bunların hepsinin dolu olduğu iddia ediliyordu. Ama oradaki N P C'lerle bile konuştuğunuz zaman bunun boş bir dünya olduğunu anlayabiliyorsunuz. Yani bir görev içerisinde karşıma geldi. Rastgele bir şekilde aile meselesini ana karakterimize sunuyor. Daha önce tanımayan birisi. Yani böyle bir şey olabilirim diye düşündüğünüz zaman çok saçma geliyor değil mi? Evet, bu çok saçma bir şey olduğu için söylüyorum zaten size örnek olması açısından. Ve tesadüfler bu oyun içerisinde çok fazla yer tutuyor.
Oyunu beğendim mi beğenmedim kısmına birazdan geleceğim ama eleştiri mutlaka bu konuda yapmam gerekiyor. Oyun potansiyel olarak bence çok iyi potansiyel vaat ediyordu bizlere ama elde edilen görüntüler ve oynanış içeriklerinden sonra bu potansiyelin de biraz harcandığını düşünmekte fayda var. Yani evet, Star Wars Outlaws'a böyle bir oyun olmuş. Oynanır mı ya da oynar mıyım diye sorarsanız da kesinlikle oynayacağım bir oyun ama Star Wars evreninin içerisinde bir oyun olduğu için farklı bir bende vibe yaratmıştı. Ki özellikle geçen sene oynadığım Jedi Survivor'dan sonra ve aslında bu oyunu da benzer mekaniklere sahip oynamasını bekledikten sonra olmamış bence. Gizlilik olsa bile belli yerlerde Ubisoft'un yaptığı N P C'ler yeterli kalmadığı için çok düz hissettiriyor oyun. Bunu söylemek gerekiyor aslında oynanış görüntülerinden gördüğüm kadarıyla. Hikaye nasıl olur bilemiyorum ama hikaye umarım arkayı toparlayacak bir hikaye olur ama böyle bir gameplay içerisinde de sürükleyen bir hikaye olur mu onu da bilemiyorum işte. Benim düşündüğüm kadarıyla hikayenin de bu oyun içerisinde sağlam olmayacağı yönünde. Çünkü bağ kurabileceğimiz ne ana karakter var, yan karakter zaten bilmiyoruz, hiçbirini bilmiyoruz daha doğrusu. Yani bir tane hayvanımız var aslında topluluk tarafından sevilen. Onun dışında karakterimizin bile, Kay'in bile beğenildiğini düşünmüyorum ben o hayvan dışında. Yani en fazla beğenilen karakterin o kişi olduğunu, o hayvan olduğunu söylemekte fayda var. Ubisoft'un yaptığı oyunlarda genelde bu şeyler önde oluyordu. Yani karakterimizle bağ kurabiliyorduk. Ben Ezio ile bağ kurabiliyordum ya da işte Eivor'la bağ kurabiliyordum ama Kay'de böyle bir şey görmedim. Belki oyunu oynamadığım içindir ama şu anki gameplay görüntülerinden ve analizlerden bunu çıkarmış oldum. Açık dünyasının iyi olduğuyla alakalı bir söz duydum aynı zamanda, onu söylemek gerekiyor oynayan kişi tarafında ve açık dünyanın bu gameplay demosu içerisinde öne çıkartılmak için oyunun belli bir yerinden başlandığı iddia ediliyor. Yani açık dünya iyiyse de kötüyse de artık düzgün mekanikleri olmayan bir oyun açık dünya tarafından toparlanır mı bilemiyorum ki olmayacağını da düşünüyorum aynı zamanda. Ama Star Wars evreninde geçen bir oyun, illaki Star Wars evrenine karşı büyük bir sevginiz de varsa ve denemek istiyorsanız bence Ubisoft Plus'ta denenebilecek bir oyun ve günümüz standartlarına baktığımız zaman da grafikleri güzel de bir oyun. Belki hikaye konusu sizi cezbetmiyordur ve oynanış biraz cezbetmiştir. O şekilde denemek isterseniz ama genel olarak benim oyunla alakalı kanılarım pek pozitif değil ama düşüncelerim de bu şekilde. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bu sene Ubisoft'un çıkardığı ilk oyun aslında büyük çaplı Star Wars Outlaws ve bunun altından bakalım kalkabilecekler mi? Şu anki görüşüm bu oyunla alakalı bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.